Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Şanlıurfa'dan sesleniyoruz. Yanımızda Yayla Döner'in sahibi Mustafa Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Mustafa Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Öncelikle siz hoş geldiniz, şeref verdiniz Şanlıurfa'mıza, e, şeref verdiniz. Sağ olun, teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Hoş bulduk, sefalar bulduk efendim. Peki sizleri tanıyabilir miyiz? Ne zamandır bu sektördeyiz Mustafa Bey?
Biz e, genel olarak e, on yıla yakındır ben buradayım ama e, geçmişi sayarsız bir yirmi yıllık geçmişimiz var. Bu sektördeyiz. İnşallah elimizde gelen ne kadar müşterilerimize hizmette vermeye devam ediyoruz. İnşallah da devam etmeye devam. Ne kadar hayat şartları zor olsa da durmak yok, yola devam diyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki buradaki faaliyetlerimiz nedir, ürünlerimiz nelerdir?
Ee, ürünlerimiz e, şey olarak lokanta sektöründen ziyade biz e, aparatif döner köfte tantuni olarak müşterimize hizmet veriyoruz. E, her gelen müşterimiz çok şükür memnun olarak kalkıyorlar.
Peki Mustafa Bey, bizlerle ve izleyicilerimizle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız? Sizlere nasıl ulaşabilirler?
E, yayla döner olarak Şanlıurfa Haliliye Veysel Karani şubesiyiz. E, WhatsApp üzerinden normal telefon sipariş telefonumuz, iki tane telefonumuz var. Onlar üzerinde e, Şanlıurfa'nın birçok yerine siparişlerimizi götürüyoruz yani çok şükür.
Sevgili Mustafa Bey'e verdiği değerli bilgiler ve değerli hizmetler için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.